Büyükçekmece Emlak T V kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili yatırımcılarımız, sevgili takipçilerimiz, güzel bir yatırımla yine sizlerleyiz. Büyükçekmece Mimar Sinan Mahallesi'nde güvenlikli, bahçeli, jeneratörlü, yüzme havuzlu, altmış bağımsız bölümden oluşan Bika evlerinde güzel bir yatırım ile sizlerleyiz. Dairemiz sadece dört bağımsız bölümden oluşan E iki blok üçüncü katta yer almaktadır. Gayet kullanışlı, ferah bir mutfak. Hemen onun yanında yine geniş bir oturma salonu. Tamamıyla aydınlık, ferah, hiçbir masrafı olmaksızın ve aynı zamanda sitenin ön tarafına bakan bir konumda. Diğer tarafa baktığımızda yine güzel, kullanışlı bir oturma odası ve balkon. Yine önü kapanmayacak şekilde bahçeye bakan gerçekten güzel bir ferah ortam. Onun yanında geniş, aydınlık, gerçekten rahat edebileceğiniz geniş ebeveyn banyolu bir yatak odası. Yatak odasının hemen karşısında yine ayrı olarak dizayn edilmiş bir banyo ve C ve yine üçüncü misafir odası, çocuk odası olarak isimlendireceğiniz geniş bir odamız.